Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videoya hoş geldiniz. Bugün Instagram üzerinden gelen bir soruyu sizlerle yanıtlamak istedim. Ee, şu an vatoz yavruların üreme dönemleri, yani vatozların yoğun dönemleri, çünkü kış ayına girdiğimiz için suların sıcaklığı düştüğü için vatozların da biliyorsunuz e, yumurtlama dönemleri. Vatozlarda, yavrularda en büyük dikkat etmemiz gereken, yavruluğu aldığımızda yavruluğun temizliği oluyor. Yani e, birkaç günde bir ya da bir günde bir yaptığınız yemlemeye göre, işte yavruluğunuzun e, şekline göre, içine su filtrasyon alma şekline göre çok çabuk kirlenebiliyor. Yavru vatozları biliyorsunuz hassaslar bu konularda. E, şimdi onunla ilgili çok soru geliyor bana. İşte nasıl temizlik yapabilirim, nasıl temizliyorsunuz? İşte kimisi diyor şırıngayla çekiyorum, kimisi işte e, pastörle çekiyorum. E, bu yöntemler de var, doğru. Yani şırınga bu yöntemle de, şırınga yöntemiyle de çekebilirsiniz. E, pastörüm şu an bende yok ama pastörle de çeken arkadaşlarım var. Ya da işte e, direkt hortumla e, çeken arkadaşlarım var. Bunda ne oluyor? Şimdi belki bir iki tane akvaryumda sorun yaşamayabilirsiniz ama akvaryum sayınız çoğaldıkça ya da işte e, sizin vaktiniz daraldıkça bu bir sorun teşkil edebiliyor. Bunun için ben kendimce basit bir yöntem yaptım. Yani herkesin basit e, bulabileceği, işte düşük maliyetlerle ama e, yüksek işlevlerin olduğu düşündüğüm bir e, yöntem yaptım. Biz akvaryumcularımız yani su yutmadan bu işi bir kere yapamayız biliyorsunuz. Ben de şöyle bir düzenek hazırladım. Bu benim eski, çok eski Japon balıklarımdan kalma Tetra'nın bir yem kutusuydu. Japon balığı besliyordum o zamanlar. Hemen düzeneğimi şöyle açayım size. Şimdi burada iki tane hortum görüyorsunuz. Şunu da açayım. Bir kere bununla su yutma gibi bir imkanınız olmuyor. Ee, yani su yutma derdinden kurtuluyorsunuz. İkinci bir ihtimal, ikinci ihtimal ve en büyük e, bizim için faktör. Şimdi vatozlarda ilk bir iki haftada su değişimi yapamazsınız. Çünkü balıklar henüz su değişimine gelmeyeceği için en azından birkaç hafta ya da bir ay geçmesi lazım ki siz ufak ufak su değişimi yapabilirsiniz. Bu yaptığımız sistemde de akvaryumdaki suyun eksilmesini bir nebze de olsa, hatta bir nebze değil yani yüzde yüze düşürüyoruz. Su eksilmediği için de herhangi bir ek, e, yeniden su koymayacaksınız. Balıklarınızda herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şimdi baştan açayım. Bu bizim ilk videomuz olacak. Uzun videomuz. Eğer e, anlatımda da sürçülisan ettiysek de affola. Şimdi arkadaşlar şu benim temizlik ucum. Şu temizlik ucum arkadaşlar. Şu da kendi vakum yaptırdığım temiz ucum. Yani bu temiz. Düzenek basit arkadaşlar. Yani herkesin evinde yapabileceği, evinde kurabileceği. Ben yeni temizlik yapmıştım. Ondan dolayı sulu biraz içi.
Şimdi arkadaşlar mantık ne? Mantık şu. Hatta şunu da çıkartayım. Çıkartmadan şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bu düzenekte hem su yutmanızı engelliyor hem de akvaryumun suyunu e, temizleyip yani filtre edip yeniden akvaryuma koyabiliyorsunuz. Bu da ne oluyor? Balıklarınızın su değişiminden etkilenmemesini sağlıyor. Şimdi dedim ya şu temizleme ucum diye. Temizleme ucum direkt ben böyle filtreli. Bunu da bir kulak pamuğundan yapmıştım ben. Altına şöyle şöyle görebiliyorsanız. Altına file çektim. File çekmeyebilirsiniz. Altını delebilirsiniz. Ben iki katmanlı bir gözenek yaptım. Birincisi gene filtre mantığı. Katı pisliği tutuyor. İkincisi sudaki ince gözenekli pislikleri tutuyor. Yani pislik bunun için akıyor arkadaşlar. Kapatması da basit. Bu şekilde kapatıyorum. İşte burada pnömatik mantığı olarak düşündüm ben bunu. Yani pnömatik mantığıyla yaptım. Basınç sistemiyle. Şu dediğim gibi önce bunu bir e, sabitleyelim. Aklımızda, mantığımızda. Şimdi arkadaşlar akvaryumdan çekeceğimiz pis hortum direktman filtrenin içine giriyor. İkinci hortum bizim e, yani nefesimizle çekip içimize suyu çekip basınç yaptıracağımız hortum. Şöyle kısa bir ucu var. Şurada gördüğünüz gibi. Bu ne işe yarıyor? Bizim suyu e, vakumlamamıza, yani basınç yaptırıp suyun bu kabın içine dolmasına yarıyor. Pislikler bunun içinde kalıyor. Temiz filtreden arındırdığımız suyumuz bunun içinde kalıyor. Hemen onunla da kısa şekilde şöyle göstereyim. Yani basit, bunu sürekli evimizdeki malzemelerin hepsini yapabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken şu. Eğer bu ağız kısmında, kapak kısmında e, contalı ya da sağlam kapaklar tercih ederseniz buradan vakum yaptırdığınızda, şu hortumdan, şundan vakum yaptırdığınızda buradan eğer hava kaçmazsa suyu çekebilirsiniz. Ama buradan vakum yaptırdığınızda bu ağız kısmından hava kaçarsa verimli buraya su gelmiyor. Yani su akışı sağlanmıyor. Şimdi onun için de şöyle hemen bir suyumu getirdim. Küçük bir yem doldurdum, getirdim. Yani bunu bir yavruluk olarak düşünün. İşte yemlememizi yaptık. Hatta biraz daha fazla atayım.
Ben rutin olarak yani bir günden bir güne demiyorum ama iki günde bir, üç günde bir yavruluğun durumuna göre özellikle ilk bir, bir buçuk ay yavru temizliğimi hiç ihmal etmiyorum. Çünkü e, dipte tortu gibi kalıyor. Bu yavruları da etkiliyor. Yani ne kadar temiz olursa yavru o kadar iyi büyüyor. Şöyle yani şunu pislik olarak düşünün. Bunu bir yavruluk olarak düşünün. Akvaryum olarak düşünün. Yavruluğumuza biraz daha kameramı indireyim açısını. Şimdi ne oldu bu? Burada balıklarımız var. Yavruluğumuz var. Bunun temizlenmesi gerekiyor. Ya dediğim gibi işte e, pastörle temizlememiz gerekiyor. Ya da işte şırıngayla temizlememiz gerekiyor. E, şırıngayla temizlediğimizde de e, pislikleri gene bir arındırmamız gerekiyor. Ya da direkt suyu dökmemiz gerekiyor. Bu da ne oluyor? Su israfına ya da e, su kaybına neden oluyor. Yeni su eklediğimizde de balıklarımız çarpılıyor, ölüyor. Yavrularımız daha doğrusu. Ama bu şekilde dediğim gibi şu bizim, bunu kısa yapabilirsiniz. Şu ucu. Bu bizim vakumlamamız, yani vakumlayacağımız hortum. Şimdi şunu ben aşağı doğru indireyim arkadaşlar. Şuraya şöyle koyayım. Buradan da gözüküyor mu? Gözüküyor. Bunun ucunu biraz daha sert plastik yaptım. Yani sert sert olarak yaptım. Hava hortumu değil de temizleyebileceğim şekilde sert yaptım. Şimdi buradan şöyle, hatta ben vakumlama yapmam için hortum kısa kaldı. Buradan vakumlamamı yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir yandan da arada vakumluyorum orayı. Suyumu çekiyorum. Yani dipteki pisliği ne yaptım? Bu şekilde almış oldum. Ne yaptık? Yavruluğumuzu için temizledik. Herhangi bir pislik kalmadı. Şimdi pislikler nereye geldi? Hortumlarımız içine yerleri kirletmeden yere bırakalım. Şimdi sizle beraber açalım. Biraz önce yem dökmüştük. Şöyle bırakayım. Görüyorsunuz su, herhangi bir şey yok. Su tertemiz, yani temiz su buraya geldi. Pisliklerimiz, yemlerimiz, yani kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şöyle netlemeye çalışayım. Pisliklerimiz, yemlerimiz bunun içine geldi. Bir alt katmana bakalım. Gördüğünüz gibi daha önce beyaz değil. Şu an pisliğim Bu şekilde tutuldu. Sonra bunu ne yapıyoruz? Gidiyoruz işte çeşme suyunda, çeşmede, çeşmenin altında. Çünkü buna bakteri, herhangi bir bakteri kültürü tutmayacağı için normalde akvaryum filtre malzemeleri akvaryumda yıkanır ama bu normal rutin bir temizlik yapacağımız için bunu götürüp filtremizle yıkarız. Suyumuzu şöyle geri boşaltayım. Yani bunu da temiz su mantığıyla geri koyabilirsiniz. Bunun için yalnız dip çekimi yaptıktan sonra, temizledikten sonra kesinlikle ihmal etmeyin temizlemeyi. Çünkü kapalı bir kutu olduğu için kokabiliyor. Yani hem size e, ikinci kullanımda kokusu sizin midenizi bulandırabilir. Hem de herhangi bir e, bakteri ürediğinde balıklara zarar verebilir. Ben şöyle de bir aparat yaptım. İşim bittikten sonra şurada tutuyorum. Getiriyorum arkadaşlar. Bunu buraya kapatıyorum. Bunu da buraya doluyorum. Dediğim gibi bu herkesin evinde bulabileceği bir malzeme. Yani şu tarz şöyle bırakayım. Mantık basit. Buradan şöyle, özür dilerim kamera çıkmış. Mantık basit arkadaşlar. Buradan hava emişini yapıyorum. Bunun için havayı emdiğim için ne yapıyor? Buradan su çekme ihtiyacı duyuyor. Doğal olarak da pislikleri geliyor. Pislik de filtre edilip geri su şöyle temiz bir şekilde geliyor. Bunu da buradan kısa bir video olarak paylaşmak istedim. Çünkü çok soran arkadaşlarım oluyor. Dediğim gibi yavruluk temizliği çok önemli. Yavruluk temizliğinde e, yavruluklarda çok ölüm, kayıp yaşanabiliyor. Ben bu çözümle, çünkü bende akvaryum sayısı fazla olduğu için e, yavruluk sayısı da bazen fazla olabiliyor ve vaktimi harcamak istemiyorum açıkçası. Ve su yutmaktan artık sıkıldım. Su eksiltmekten de sıkıldım. Böyle kendimce basit bir yöntem buldum. Yani bunu evinizdeki bütün malzemelerden yapabilirsiniz. İlla böyle bu şekilde yüksek olması. Sadece temizlenen suyun e, direkt aşağı indiğinden emin olun. Öyle bir e, kap seçimi yapın. Bunu daha büyüğünde yapabilirsiniz. Daha küçüğünde yapabilirsiniz. İşte artık akvaryumunuza göre. E, bu vatozlar için benim yaptığım bir yöntem. Yani normalde işte herhangi bir e, lepistes olsun, başka balık olsun, e, yavruları sudan etkilenmediği için çok sıkıntı olmuyor. Ama bu vatozlarda çok soru geldiği için özellikle vatoz besleyen, tül grubu besleyen arkadaşlarım ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır. E, ben böyle bir yavruluk seçimi, yani yavru temizliği seçimi yaptım. Bundan ne yapıyorum? Hem suyumu israf etmiyorum. İsraftan ziyade su değişimi yapmıyorum. Çünkü balığım çarpılıyor. Hem temizliğimi ihmal etmiyorum. Hem pis su yutmamış oluyorum.
Kendimce böyle bir yöntem yaptım. Böyle bir yöntem geliştirdim. Bunda çok soran arkadaşım olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Ara ara böyle videolar atacağım artık. Uzun videolar hiç yapmıyordum. Normal hep short videolar atıyordum. Ara ara uzun böyle e, bilgilendirici videolar atacağım. E, sizden ricam kanalıma abone olmanız, beğenip paylaşmanız, yorum yapmanız. Ekstra sizin fikirleriniz varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. E, bunları da okuyorum, yani okuyor olacağım. Bunlara dikkat edeceğim. Yani e, bilgi paylaştıkça güzeldir. Akıl akıldan üstündür çünkü. Hani benim unuttuğum ya da sizin gördüğünüz daha herhangi bir eklemek istediğiniz, e, geliştirebileceğiniz bir yöntem varsa onu da açığım. E, bu şekilde kısa bir video yapmak istedim. İzleyen arkadaşlara, buraya kadar izleyen arkadaşlara şimdiden teşekkürler. E, beğenip paylaşmayı unutmazsanız, bana destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese sağlıklı hobiler, mutlu günler diliyorum.